Bu programımızda namazda sağa sola bakmanın mekruh oluşuyla ilgili Hazreti Ayşe validemizin rivayet etmiş olduğu bir hadisi arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Aişete radıyallahu anha kalet. Seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem anil iltifati fis salati fekale. Huve ihtilasun yehtelisuhu şeytanu min salatil abdi. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazdayken başın sağa sola çevrilmesinin hükmünü sordum. Buyurdular ki o şeytanın kulun namazından namazı kılmasına veya erkanla mani olamayınca veya erkanla ilişmeye mani olamayınca sağa sola baktırarak bir kısmını aşırmak suretiyle yaptığı bir çeşit namaz hırsızlığıdır. Buhari Ezan 93 nolu hadis-i şerif. Rabbim ibadetlerimizi usulüne ve adabına uygun bir şekilde yapmayı bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.